Günaydın, günaydın arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Bugünün mevzusu. Dikkat ettiyseniz bazen ben videolarımda böyle bir cümle sarf ediyorum. Durduğun yerde, olduğun yerden memnun değilsen yerini değiştir. Çünkü sen ağaç değilsin. Şimdi bazen bu videoları dinleyen arkadaşlarımızdan bana yazanlar oluyor. O yazmaları baz alarak yeni bir video çekmeye düşündüm. O cümleler nedir? İki tane ağırlıklı sorulan sorulardan bahsedeceğim size. Birincisi demişler ki tamam, yer değiştirmek çok güzel. Acaba biliyor musunuz ne kadar zordur, meşakkatlidir, ne bileyim para istiyor bir yerden bir yere gitmek, yer değiştirmek, başka bir mahalleye taşınmak, başka bir şehre taşınmak. Hiç mi haberiniz yok hanımefendi bana diyorlar. Ya da bir hanımefendi yazmıştı. Tamam çok güzel ve hoş diyorsunuz ama iki çocukla ben nasıl yer değiştirebilirim? Buna benzer sorular sormuşsunuz. Bir şeyi kaçırıyoruz, bir şeye dikkat etmiyoruz. O nedir? Benim tamamen bahsettiğim bu yer değiştirmeler ve ağaç olmadığımızı kastettiğim şey ve sizin sorduğunuz şeyler tamamen fiziken yer değiştirmekten bahsediyorsunuz. Ama ben kastettiğim, söylediğim şey fiziken değil, beynimiz metafizik anlamda eğer memnun değilsen ağaç gibi, ağaç değilsin ve yer değiştirebilirsin. Düşünsenize bir hanımefendi ya bir beyefendi çok zorlukla boşanıyor. Boşanıyor ve rahatlıyor. Ama hatta ve hatta yer değiştiriyor. Hatta ve hatta parası var, hiç önemli değil. Tatile gidiyor, bir şeyler yapıyor, yeni bir ev açıyor kendine, çocuklarına. Ama burada yaşadığı senelerin zorlukları, negatiflikleri, kötü hatıraları hepsi burada dönüp dolaşıyor. O yer değiştirse de bir işine yaramaz ki. Benim kastettiğim fiziken değil, metafizik anlamda beynimizde geçmişten kurtulmak, geçmişi bırakmak, an dedikleri şey var ya, bugünü ve yarını düşünmek. Ha, geçmişten yaşadığım tecrübelerden sadece güzel şeyleri, işime yarayacak şeyleri, gerçekten tecrübe edindiğim şeyleri çantama alıp yola devam etmek. Kastettiğim şey budur, yerini değiştirmek. O geçmişten yerini değiştir. Gel bugüne. Bir gözlerini kapat, yarına bak. Bak bakalım orada neler var diye.
Yoksa tamamen dünyaya gezin, her şey yapın. Beyninizde bir şeyleri bitirmediğiniz zaman, hep geçmişi gevelediğimiz zaman, başa sarıp sarıp dinlediğimiz zaman hiçbir şey yaramaz. Ha, fiziken nasıl olur? Doğrudur. Yeni bir lüks bir yere geçmek, yeni bir şehir değiştirmek, yeni bir işe girmek, hepsi para anlamında para lazım. Bu nereden geliyor? Siz beyninizi nasıl para kazanacağınızla aynı frekansta tutturamazsanız, yani şapkanızı önünüze koyun bakalım kaç kaçayız, kaça kaçız. O ne demek? Yani gerçekten biz hedeflerimize ulaşmak için gerçekten çaba, gereken çabayı, gereken zorlukları gösterdik mi? Biz insanlar çoğumuz zor durumda kalmayı, çok çaba sarf etmeyi, düştüğümüzde oh düştük nasıl kalkacağımızı düşünürüz. Hemen kalkmayız. Çünkü çok zorluklara gelemiyoruz. İşte gerçekten beynimiz o paraya, o hedefe ulaşmak istediğim zor yollara girmek için çaba ve zorluk gösterdiğiniz zaman beyninizi de ona endekslemek, onunla aynı frekansta tutturmaya çalışırsanız imkansızdır. Bakın çok net söylüyorum. İmkansızdır istediğiniz yere, hedefe ulaşamamanız. Ama eğer şayet getirmeden, negatif kapıları açmadan, zorluklara boyun eğmeden, tekrar ediyorum, olduğun yerden memnun değilsen yerini değiştir. Çünkü sen bir ağaç değilsin. Düşünelim mi? Bana tekrar yazın. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler, iyi çalışmalar.